Merhaba sevgili arkadaşlar, bugün sizlere iki bin yirmi K P S S lisansta kaç net kaç puan getirir? P üç puanları tabii ki yaklaşık olarak bir hesaplama yapacağız. Bu hesaplamayı arkadaşlar çok da öyle kafamızdan yapmayacağız. Bunun için son altı yılın iki bin on dörtten on dokuza kadar hepsi dahil, e, puanlarını, standart sapmalarını, e, genel olarak genel yetenek ve genel kültür ortalamalarını e, tarama yaptık. Ciddi şekilde, e, her yıldan en azından elli altmışın üzerinde, e, sonuçlara baktık ve size bir ortalama çıkarttık. Tabii iki bin yirmi için arkadaşlar bizim özellikle iki bin on dört, on altı ve on sekize yani çiftli yıllara dikkat etmemiz gerekiyor. on yedi on dokuz bizim için çok da belirleyici olmaz. Bunun sebebi şu, çünkü çiftli yıllarda P üç puanının hesaplanmasında çok daha fazla aday var. Mesela son üç yılda özellikle arkadaşlar sınava giren aday sayıları işte iki bin on dörtte bir milyon yüz yirmi sekiz bin kişinin P üç puanı hesaplanmış. iki bin on altıda bir milyon iki yüz otuz bir bin kişinin P üç puanı hesaplanmış. iki bin on sekizde ise bir milyon iki yüz otuz dört bin. Muhtemeldir ki arkadaşlar iki bin yirmide de yaklaşık olarak bir milyon üç yüz bin kişinin, hani bu bantta biraz aşağı olabilir biraz yukarı olabilir, puanı hesaplanacaktır. Dolayısıyla puanı hesaplanan kişi sayısı arttıkça puan hesaplamalarında da değişiklikler olur. O yüzden bizim çiftli yılları özellikle baz almamız lazım. Ben sizin için iki gündür arkadaşlar sıkı bir araştırma yaptım. Özellikle sosyal medyada, WhatsApp'ta sorularınıza cevap verebileyim diye ve size yaklaşık olarak bakın şu süreci değerlendirdikten sonra, e, yaklaşık olarak hesaplamalar çıkarttım. Hesaplamalarda neler önemli arkadaşlar? Doğru yanlış sayıları hesaplamaları değiştirir. Bakın aynı netlere sahip bile olsanız, diyelim genel yetenekte senin de, e, yirmi beş netin var. İşte bir başka arkadaşının da yirmi beş neti var. Yaklaşık aynı soruları yaptınız. Dolayısıyla standart sapmaları da denk. E, genel kültürde de aynı netleriniz var. Fakat senin yanlış sayın diğer arkadaştan fazla ise sen diğer arkadaşın biraz daha puan olarak altında kalacaksın. Sıralama olarak altında kalacaksın. Yani yanlış sayısı arttıkça netler aynı bile olsa bu puanlara yansır. Aynı zamanda kişi sayısı puanlara yansır arkadaşlar. Ee, özellikle bu sıralamayı etkiler. Diyelim işte doksan e, puanın üstünde, e, iki bin on dokuzda üç bin kişi varsa iki bin yirmide bunun çok daha fazla olması ya da çiftli yıllarda çok daha fazla olması gerekir. Çünkü tekli yıllarda P üç puanı hesaplanan kişi sayısı çok azdır arkadaşlar. dört yüz beş yüz bin kişi civarıdır en fazla. Bakın bir milyonun üstünde çiftli yıllarda. Yine standart sapmalarda puanı etkileyecektir. Ben bütün bunları dikkate aldım arkadaşlar. Yılları taradım. iki bin yirmi yılında puanlar e, değil. Bakın dikkat edin, sıralamalar değişecektir. Hani birçok arkadaş diyor ki genel yetenek Türkçe çok zor geldi. Dolayısıyla e, daha az netle daha yüksek puan. Arkadaşlar puanlar en fazla iki üç oynar. Fakat sıralamalar değişir. Hani sıralamalardan kastım şu. Diyelim ki iki bin on sekizde doksan puan üstünde on bin kişi varsa iki bin yirmide doksan puan üstünde beş bin altı bin kişi olacaktır. Yani siz üç dört bin civarında sıralamada oynayacaksınız. Yani şunu, bunu şöyle de düşünebilirsiniz. iki bin on sekiz puanında seksen dokuzla bir yere atandıysan aynı konumda aynı alım olduğunu düşünürseniz bu yıl iki bin yirmide sıralamalar değişeceği için seksen yedi ile oraya girebileceksin. Hani bunlar da e, bu şekilde bir değerlendirme yapmanız gerekir. Sıralamalar muhtemel ki değişecektir. Şimdi gelin kaç net kaç puan getirir arkadaşlar. Bakın en çok altmış ve yetmiş barajını e, merak eden arkadaşlarımız var. Tahminlerime göre otuz, otuz dört ile bakın otuz dörde kadar düşebilir. otuz sekiz arası netler altmış puanı getirecek. Hani bu yıl sınavın biraz daha e, zor olduğunu, genel yeteneğin zor olduğunu düşünürseniz diyelim ki yaklaşık on sekiz G'ye on sekiz G K veya yirmi G K e, altmış puanı getirecektir. Dikkat arkadaşlar, polislikte baraj altmış. Yani bizim toplamda otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz gibi bir net yapmamız altmışı aldıracak. elli ve elli beş net arası yetmiş puan getirecektir arkadaşlar. Hani hesaplamalarımıza göre bu yirmi otuz beş, otuz yirmi beş olabilir. Burada küçük değişiklikler olabilir arkadaşlar. Dikkat edin. yetmiş de biliyorsunuz özellikle hem birçok kurumda başvuru şartıdır, hem de komiser yardımcılığında başvuru şartıdır. Peki sonraki süreçte ne olur? Arkadaşlar elli dört elli beşten altmışa kadar olan toplam netler, bakın bu yirmi kırk olabilir, otuz yedi yirmi olabilir. Bunlar da e, oynamalar olacaktır. yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört arası puanlar getirecektir. Bakın şuraya çok dikkat edin. Özellikle elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış netiniz varsa, ki ben bunun sınavın zorluğuna standart sapmaya göre elli dört nete kadar düşebileceğini düşünüyor, düşünüyorum. Yani e, hani iki bin on sekizde elli yedi net yetmiş bir getirmişse iki bin yirmide elli dört net yetmiş bir getirebilir arkadaşlar. Bu elli beş de olabilir. Hani buradaki G Y neti ile G K neti arasında e, farklara göre değişir. Yine arkadaşlar altmıştan altmış sekize kadar olan çizgi. Bakın altmıştan altmış sekize kadar olan çizgi. Burasının altmışa kadar düşebileceğini e, düşünüyorum çünkü. yetmiş beş ile yetmiş sekiz arası bir puan getirir. yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz. Bu puan bandında da bakın G Y yirmi, G K kırk beş, altmış beş.
Genel yeteneğin standart sapmasının daha yüksek olacağını düşünürseniz genel yetenek netinin fazla olması size daha çok artı sağlayabilir. Bakın buna dikkat. O yüzden mesela burada altmış beş net yetmiş beş getirirken burada belki de altmış üç net yetmiş beş yetmiş altı getirebilecektir. Buradaki G Y ve G K netlerinin e, farkları e, da etkili olacak arkadaşlar. Yine yetmiş, hatta ben bunun altmış yediye kadar düşebileceğini düşünüyorum. altmış yedi üstünde yetmiş üçe kadar olan çizgi. Yine G Y ve G K bölümlerinin farklarına göre değişecektir. yetmiş dokuz, seksen, seksen bir gibi puanlar karşımıza çıkartacaktır. Bakın arkadaşlar, bunlar da artı bir iki oynama olabilir ama yaklaşık bu puanlar bu netlere gelecektir. Yine arkadaşlar yetmiş dörde kadar düşebileceğini düşünüyorum ama yetmiş altıdan seksene kadar olan netler yetmiş altı seksen, belki bu seksen bir bile olabilir. G Y ve G K'nın durumuna göre arkadaşlar seksen iki, seksen üç, seksen dört puan getirecektir. Bu arada ben bu, e, hesaplamaları da, e, Instagram sayfamda, Facebook sayfamda paylaşacağım. Hatta arkadaşlar YouTube sayfama da bunu koyabilirim. iki bin yirmide hatta buraya yazalım. Kaç net kaç puan getirir? Bu yaklaşık bir hesaplama arkadaşlar. Son altı yıl taranmış. Özellikle on dört, on altı, on sekiz dikkate alınmış. Standart sapmaların değişebileceği dikkate alınmış. Hani buna göre hesaplanmıştır. Yaklaşık artı bir artı iki oranında, e, artı bir eksi bir veya artı iki eksi iki şeklinde, e, bunların doğru olacağına inanıyorum. seksen dört seksen beş netler ki bu seksen ikiye kadar düşebilir arkadaşlar. Yine G Y ve G K'nin durumuna göre seksen beş, seksen altı, seksen yedi getirecektir. Arkadaşlar seksen sekiz, bu da bir iki düşebilir. Mesela seksen altı net de seksen sekiz puan getirebilir ama ben seksen yedi seksen sekiz netlerin, e, seksen altıya da düşebileceğini düşünüyorum. seksen sekiz puan getireceğini. doksan doksan üç arası netlerin doksan doksan bir puan getireceğini, doksan üç, doksan dört, doksan beş, belki bu doksan altı da olabilir. Netlerin doksan iki doksan üç, yüz net civarının doksan dört doksan beş, yüz beş net civarının doksan altı doksan yedi, bakın bunlara dikkat. yüz yedi doksan sekiz, yüz dokuz, yüz on, yüz on bir, yüz on ikinin artık ciddi şekilde derece, hani ilk onda, ilk yirmide derece getireceğine inanıyorum. Genel hesaplamalar bunlar arkadaşlar. Burada şöyle bir durum var bakın. Puanlar çok ciddi şekilde değişmez. Dikkat. Puanlarda en fazla iki üç oynama olur. Hani öyle birilerinin dediği gibi sorular çok zordu. Dolayısıyla geçmişte otuz nete, e, altmış puan alınıyorsa şimdi işte yirmi nete altmış puan alınır gibi böyle ciddi bir oynama olmaz. Veya otuz nete şimdi yetmiş puan alınır, işte on puan birden oynar. Olmaz arkadaşlar. Puanlar en fazla iki üç oynar.
Ciddi olarak ama sıralamalar değişir. Sıralamalar nasıl değişir? doksan üstünde işte geçtiğimiz dönemde on bin kişi varsa bu yıl muhtemeldir ki doksan üstünde dört bin kişi olabilir, beş bin kişi olabilir. Yani bu yarı yarıya düşecektir. Bu da alımlarda puanları düşürecektir aslında. Geçmişte doksan bir ile alan yer bu yıl seksen dokuz ile kapatacaktır. İşte arkadaşlar puan hesaplamaları bu şekilde. Hoş kalın, hoşça kalın, tarihle kalın. Ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Mutlaka e, Ö A B T'si olanlar, alanı olanlar şu üç dört günde onlardan okuma yapıyor. Telaşlanmayın arkadaşlar. Burada çok iyi yapamadıysanız bile Ö A B T'de ya da alanda yapacağınız artı netlerle e, buradaki açığınızı kapatabilirsiniz. Tabii bu arada videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız seviniriz.